Ne haber?
İyilik senden.
Benden de iyi. Ne var ne yok?
Ne olsun? Bu ne defteri lan?
Versene oğlum şunu.
Oo, gizli işler ha?
Oğlum versene şu defteri.
Lan anket defteri yapmışsın oğlum.
Lan versene oğlum şunu. Lan.
E boş lan bu.
Boş, evet boş. Allah Allah ya.
E bizim çocuklara ver de içine bir şey yazsınlar bari.
Sakın kimseye bir şey söyleme sakın. Kimse duymasın. Devrimci adamın böyle lümpen işlerle ne işi olur? Sen beni rezil mi edeceksin? Bizimkiler bunu öğrenirse beni tepe koyar vallahi ya.
Oğlum niye anket defteri hazırlıyorsun lan o zaman madem kimseye yazdırmayacaksın?
Ben kimseye yazdırmayacağım demedim ki oğlum. Yazdıracağım birine işte.
Kime?
Boş ver.
Oğlum niye söylemiyorsun lan?
Ya söylemeyeceğim, boş ver.
Söylesene lan.
Boş ver ya.
Ya Gözde'ye yazdıracaksın değil mi?
Yok oğlum, ne alakası var?
Hadi lan yalan söyleme, Gözde'ye yazdıracaksın işte.
Hayır, yazdırmayacağım Gözde'ye ya.
Vay çakal. Defteri yazdıracağım ayağına, kıza yanaşacaksın ha.
Ne yapayım oğlum? Aklıma başka bir şey gelmedi ki.
E aferin lan. İyi fikir.
İyi fikir değil mi lan?
E tabii oğlum. Bak kız orada duruyor.
Değil mi?
E yürü hadi.
Harbiden mi diyorsun bak?
E hadi yürü yürü. Ha yürü.
Oğlum niye döndün lan? Boş ver ya. Ha böyle işler yapamam oğlum. Yapamam ben. Devrimci adamın böyle lümpen işlerle işi olmaz.
Devrimciler aşık olamazlar mı yani?
Devrimciler devrime aşık olur.
Devrimciler de insan değil mi oğlum? Her insan gibi onlar da aşık olurlar.
Olmayacak demedim arkadaşım. Ama öncelikler meselesi.
Elim titredi ya.
Çekil çekil. Heyecandandır. Ustasına bırak. Bak. Devrimcinin görevi devrim yapmaktır. O zamana kadar kişisel olan her şey ertelenebilir. Mesela şimdi devrimcinin bir sevgilisi olsa kafası karışır.
E, se- sevgilisi olmasa ama aşık olsa?
Olmayacak.
Yani o zaman kafası karışmaz mı?
Karışmayacak arkadaş.
E, ya karışırsa?
Karışmayacak.
Canım ya karışmışsa?
Karışmamıştır ya. Vıdır vıdır konuşuyorsun. Kafamı karıştırıyorsun benim burada.
Hadi ya. Demek kafan karışıyor ha?
E senin yüzünden.
Hadi be. Gözde yüzünden. Sen Gözde'ye aşıksın ya ondan.
Ne olacak benim bu halim ya?
Ne olacak oğlum? Götür anket defterini ver. Konuşursunuz. Biraz sevimlilik, şirinlik yaparsın, tavlarsın kızı.
Hadi lan. Ben yakışıklıyım bir kere. Yakışıklı mıyım lan ben?
Hem de nasıl? Köpek gibi.
Şşş. Bıyıklar nasıl?
Ne bıyığı lan?
Ne bıyığı olacak lan? Kör müsün? Benim bıyıklar. Bak şunlara.
Ha şu karaltıyı mı diyorsun lan? Şu... Ulan ben de sandım ki dudağının üstü is lekesi olmuş ha. Git suratını yıka kirlenmiş diyecektim.
Çok komik.
Aydın!
Aydın!
Oğlum beklesene lan. Aydın dursana lan.
Aydın! Günaydın Arif abi.
Günaydın.
Aydın!
Osman sana sesleniyor.
Seslensin abi, boş ver. Sen yorulmuşsundur abi, ver ben taşıyayım.
Yok yok bir şey kalmadı.
Ha, ver abi ver. Dükkana mı götüreceğim?
Dükkana. Ne oldu buna?
Bana kızdı.
Niye?
E esti işte.
Kapının önüne bıraktım abi. Görüşürüz Arif abi.
Aydın. Yaptığın bir hayır çek bacağını ayır demişler. Hadi gel şunu dök de elimi yıkayayım.
Tamam abi.
Aydın'ı kızdırmışsın Osman.
Şaka yaptım be abi.
Bazı şeylerin şakası olmaz abi.
Şey, abi abartıyor be.
Abartmıyorum abi, hıyarlığın alemi yok.
E bak şimdi bana hakaret ediyor, görüyor musun?
Hakaret etmiyorum abi, ben gerçeği söylüyorum.
Lan sensin hıyar.
Sensin.
Sensin.
Sen önde gidenisin be.
Sen de yandan tepenisin lan.
O ne demek lan?
Ne bileyim işte öyle bir anda geldi.
Hay Allah'ım ya. Oğlum, hıyarın yandan teperi nasıl olur şebek?
Sen yandan teptiğin zaman öğreniriz.
Vallahi sen, ne diyeyim sana ya? Ya Arif abi, sen de kusura bakma. Rezil ettik sana kendimizi. Ama hep bu hıyarın yüzünden.
Durun, bahar ayıları gibi tepişmeyin ya. Ben şimdi size güzel bir çay demleyeyim, onu içelim, ne dersiniz?
Ne içelim hadi.
Demek Osman bıyıklarına laf etti ha?
Evet abi ya. Söylesene belli olmuyorlar mı?
Belli olmaz olur mu? Oluyorlar tabii. Bence Osman seni kıskanıyor.
Bence de abi.
E hadi lan. Sendeki bıyık şeftalide de var.
Bak abi böyle diyor işte.
Kıskanıyor, kıskanıyor.
Abi sen de azdırma şunu ya.
Türkiye'de sosyalist devrimin tarihi yazıldığında insanlar benim bıyıklarımdan bahsedecekler. Sen de o tarihe bıyık düşmanı olarak geçeceksin Osman Yoldaş.
<laughs> İşine işine.
Hadi ilerle ilerle.
Devrimi kimle yapacaksınız?
Silahla.
Neyle yapacaksınız demedim. Kimle yapacaksınız dedim.
Halkla.
Halkla. Peki kim bu halk? Kimler?
Halk halk işte. Sen, ben, annem, babam, bakkal, manav.
Bu saydıkların devrimci mi?
Henüz değiller ama olacaklar. Zaman içinde.
Zaman içinde. Peki bunların arasında sağcı olanlar yok mu?
Vardır tabii.
Onlar halk değil mi?
Devrime karşı gelenler halk olmaz abi.
Okuldaki sağcı öğrencilerin kaçı zengin çocuğu, kaçının babası fabrikatör?
Abi bizim okulda yoktur öylesi. İşte Selçuk var, babası yoğurtçu. İhsan var, babası pazarcı. Değil mi Osman?
Turan'ın babası pazarcı.
Ha işte Turan'ın babası pazarcı.
Bak bu saydıkların senle benle aynı sosyal çevrenin insanları. Ekonomik durumları da aşağı yukarı bizimki gibi. Senin sofranda ne varsa onların sofrasında da o var. Sen ne giyiniyorsan onlar da aşağı yukarı aynısını giyiniyorlar. Yani onlar da halk.
Eh, gidip öpüşelim o zaman abi.
Gerçek milliyetçiler emperyalist bir saldırı karşısında anti-emperyalist bir tavır takınırlar. Sosyalistler gibi. Bugün bizim ülkemiz de emperyalizmin kıskacında. O zaman sence burada bir ortak buluşma noktası yok mu?
Onlar Amerika'nın çıkarlarına hizmet ediyorlar ama.
Çünkü milliyetçiliği komünizme karşı gelmekten ibaret zannediyorlar. Sakın sen de devrimciliği sağcı militanlarla savaşmaktan ibaret sanma. Herkesin savaş başlatmak için bir nedeni vardır. Ama savaş başladıktan sonra amaç unutulur. Savaşın acımasız gerçeği kalır geriye. Adalet duygusunun yerini intikam duygusu alır. Karşı taraftan öldürdüğün birisi o tarafı bir kişi eksiltir belki ama seni çoğaltmaz. Ama onu kazanırsan çoğalırsın. Çoğalırsan halk olursun.
Arif abi.
Hı.
Abi benim bir arkadaşım var. Onun bir derdi var. Yani daha doğrusu Aydın da benim arkadaşım. Yani ikimizin arkadaşı. E, bizle konuştu ama yani biz bilemedik. Yani yardımcı olamadık. Sen ne dersin acaba?
Neymiş arkadaşınızın derdi?
Aşık. Bir kızı seviyor. Ama uzaktan uzağa yani açılamıyor.
Bu muymuş derdi arkadaşınızın?
Evet.
E gitsin açılsın kıza, derdi biter.
<laughs> Öyle kolay değil o iş. Yani şey, arkadaşımız için öyle kolay değil o iş.
Neden öyle kolay değil arkadaşınız için?
Abi arkadaşımız siyasi bir arkadaş. Yani bir çelişki yaşıyor. Şimdi bu devrimci olduğu için yani aynı zamanda bir kızı se- sevmek nasıl bir şey? Yani, ya siyasi bir adam abi işte.
Aşk bir insanın hissedebileceği en yüce duygu. Bir devrimcinin aşkı yaşayamaması çok büyük eksiklik olur. Bence kendine boş yere eziyet ediyor o arkadaş.
Peki Arif abi, bu arkadaş nasıl yapmalı acaba? Yani nasıl söylemeli kıza? A- anlatabiliyor muyum?
Uygun bir zamanda, uygun bir yerde karşısına çıkacak ve yüreğini açacak. Bunda düşünecek fazla bir şey yok.
Peki abi bu arkadaş ya konuşamazsa kızla, yani kızarıp bozarırsa, kekelerse...
Ben öyle olacağına pek ihtimal vermiyorum. Üstesinden gelir bence o arkadaş.
Gidip söyleyelim o arkadaş o zaman biz bunları. Söyleyelim değil mi Osman?
Tabii söyleriz abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.